Merhaba arkadaşlar, sizleri güzel bir Chiang Mai akşamından selamlıyorum. Bugünkü videomuz ve vlogumuzda sizlere Tayland Pass Sistemi hakkında bir takım bilgiler vereceğim ve yeni yapılan update'leri de içeren genel bir bilgilendirme çalışmamız olacak bu vlogumuz. Bununla birlikte şu an Tayland'daki durumların nasıl olduğu, ülkeye giriş şartlarının neler gerektirdiğini ve yine son yaşanan hadiselerden ötürü hükümetin ne gibi kararlar aldığını ve bunun yanında genel olarak turistlerin yaşadığı hadiseleri içeren bir vlog olacak bu. Öncelikle biliyorsunuz ki Tayland Pass Sistemi bir Kasım itibariyle Tayland hükümeti tarafından yürürlüğe konuldu. Bununla birlikte ülkeye giriş şartlarını taşıyan, yani ülke olarak liste olarak verdikleri ülkelerin Tayland'a nasıl giriş yapılacakları konusunda bir takım bilgiler verdi Tayland hükümeti. İlk olarak altmış üç ülkeye Tesco sistemi uygulayan Tayland hükümeti, gelen turistlerin bir gece konaklayıp bir test yaptırmaları ve bir antikor testi yaptırdıktan sonra serbest kalmalarını öngörüyordu. Yine orta riskli olarak görmüş oldukları, buna Türkiye'de dahil ülkelerin yedi gün sandbox kuralı dahilinde bulunmuş oldukları bölgelerde ki hükümet işte Bangkok dahilinde işte Pattaya, Chiang Mai, Hua Hin, işte buna benzer bir takım illerin de Blue Zone noktaları olarak aynı şekilde amaca hizmet etmesini sağladı. Yani turistler bu iki kapsamda ülkeye giriş yapmaya başlamışlardı ki son yaşanan hadiselerle bunda bir takım sıkıntılar, problemler yaşanmaya başlandı. Şimdi öncelikle bunun ana sebebi üstünde durursak, kendi kişisel görüşüm ve gözlemlerimden bir analiz yaparak size bu konu hakkında yorumda bulunacağım. Birincisi, daha önceki videolarımda eğer izlemişseniz şu konu üzerinde durmuştum. Tayland'a giriş yaptığımız zaman, yani biz giriş yapacağımız zaman şunu hayal etmiştik. Yani şimdi dedik ki biz Tayland'a geldik. İşte bizi sıkı kontrol altında tutacaklar. İşte bir uygulama yükleyecekler. Bu uygulamayla biz gittiğimiz yerlere işte bildireceğiz. İşte şurada bulunduk, burada bulunduk. İşte belirli bir elektronik işte kare kod okutma sistemi gibi. Ve bununla birlikte işte sabah çıkarken bir imza, akşam çıkarken bir imza. Yani bir nevi denetimli serbestlik gibi bir uygulamaya <clears throat> tabir olacağımızı düşünmüştüm. Lakin bu böyle olmadı. Yani öncelikle görmüş olduğum eksiklik, yani bilemiyorum, belki bu ülkenin uygulamasındadır belki bu eksiklik, ee, onu da bilemiyorum. Bir P C R testiydi.
P C R testini ülkemizde biliyorsunuz, yani burnun iki deliğine sokup ve ağızdan da örnek alarak yapılan bir test sonucu var. Lakin Bangkok'ta veyahut da Tayland'da diyeyim, Tayland'da böyle bir uygulama yok. Sadece tek burnunuza bir çubuk sokup diyorlar ki işte üç dört saat sonra test sonucumuz gelir, ondan sonra serbestsiniz diyorlar, dediler bize. Biz de geldik, işte otele yerleştik. Hatta sonra resepsiyona indim. Dedim ki hani bizim şu an dedim serbest biz. E aşınız varsa, bir rahatsızlığınız yoksa sıkıntı yok dediler. Yani sadece işte bazı şeylere denk gelmeyin vesaire. Ve yine yani otelde kalmamız zorunlu mu dedim. Yani ücretini ödediniz, ister kalın ister kalmayın gibi benzer bir yorum yapıldı. Yani bir açıklamada bulunuldu. Bunun yanında yani onun konunun detayına girmeyeceğim. Son olarak yedi gün sonucunda yapılacak bir testle ilgili görmüş olduğum çok büyük büyük bir eksiklikler var ki e, yani bunlara bakınca bir sonraki anlatacağım sıkıntıların da neden olduğunu da anlamış olacaksınız bu sayede. Şimdi Tayland hükümeti <clears throat> bir Kasım'da almış olduğu kararların büyük bölümünü geri çekti ve tekrar Temmuz ayındaki Phuket programının olmak üzere aynı programı sadece Phuket merkezli olarak devam etme kararı aldı. Yine yolcular işte Tayland Pass'a başvurup Phuket üzerinden uçuşlarını gerçekleştirip yedi gün Sandbox veya Tesco alternatifini kullanabilirler. Peki buna ne sebep oldu? Buna sebep olan olaylar silsilesinden bahsedeyim. Öncelikle ilk gelişme bir Amerikalı turistin işte Bangkok'a gelip testini yaptırdıktan sonra işte bir iki arkadaşıyla ve kiralamış oldukları özel taksi ve şoförüyle birlikte kuzeye, yani Chiang Rai başta olmak üzere Pai ve Chiang Mai'de bir gezi yapmaları oldu ki bu Chiang Mai ayağında bu şahıs rahatsızlanıyor. Bu şahsı test yapıyorlar. Bakıyorlar ki adam pozitif. E, pozitif çıkan sonucunun da yanında omikron, yani bu yeni bir varyantın oluşması ki biliyorsunuz bu konuya hakimsiniz. Buna sahip olması ve buna paralelde bu bölgelerde de işte omikron vakalarının gözükmesi ve diğer korona vakalarında artış göstermesi hükümeti bir paniğe soktu. Haliyle bunun yanında yaşanan bir iki, birkaç hadise daha var ki buna benzer birçok hadise vardır. Bunlar dillendirilmiyor. Yani örnek vermem gerekirse yine bir İsrailli turistin test sonucunu beklemeden otelden kaçıp Koh Samui Adası'na gitmesi ki Test sonucu geldiğinde şahıs otelde yok. Testi pozitif ve omikron ve şahıs Koh Samui adasına gitmiş. Tabii bu geçen süre zarfında e, aranıldı, bulundu. Daha doğrusu adam kendi teslim oldu ama iyileşmiş bir vaziyette teslim oldu. Ha, nelere sebep oldu, kimlerin vebalini aldı bilemem. Ama şu anki noktada bir yargılama sürecine girecek konusunda bir bilgim var. Yine buna benzer bir hadise, yine test sonucunu beklemeden bir diyeyim, pardon, test sonucu pozitif çıkan bir kadın, sanırım Avustralyalıydı. O da otelde karantina altındayken otelden kaçıyor ve Koh Samui adasına gidiyor. Bu kadını da hala arıyorlar, bulamadılar. Yani kimlere temas etti, ne oldu, ne bitti. Buralarda belirli bir muamma konular var. Tahminim o ki buna benzer birçok vakalar da üst üste gelince işte bir tekrar bir geri sarma süreci yaşandı ve şu an Phuket'e başvuru yapılarak Tayland'a gidilebiliyor. Peki turistler ne yapmalı? Şu anki aşamada bu karar alındıktan sonra yine Başbakanlıktan yapılan iki açıklama var. Bunlardan bir tanesi pazartesi günü Tesco listelerinde bir listeleme güncellemesi olacağı konusunda bir haber paylaşıldı ki bu listeye Türkiye'de girebilir. Yani Tesco olarak update edilebilir veya şu an Tesco olarak kayıt altında olan ama vaka sayıları artmış olan ülkelerin delist edilmesi durumu söz konusu olabilir. Bilemiyorum. İlk olarak yapılacak adım bu. İkinci olarak da dört ve beş Ocak'ta iki ayrı toplantının olup bu toplantıda yeni bir iyileştirmelerle tekrar bu paketleri Bangkok başta olmak üzere açma konusu konuşuluyor. Ki Başbakanın da buna benzer bir açıklaması var. Açıklamaları dinlediğim zaman yani bir korona sürecinin biliyorsunuz on dört gün sürüyor ki o on dört gün sonuna isabet etmesi karar tarihiyle beş Ocak'ın on dört gün sonucuna gelmesi tahminimce şu ki içerideki vakaları, yani yaşanmış olan korona vakalarını kontrol altına alıp bu programı yeni iyileştirmelerle, yani otellerin daha işte itinalı ve özenli olmasını sağlayacak, yine turistlerin daha kontrol edilebilir bir yapıda bir sistem olarak bir güncelleme gelebilir. Bilemiyorum. Şu anki noktada bekleme taraftarıyım ama tabii ki şu an Tayland'a gelmek istiyorsanız Phuket'e başvuru yaparak Tayland'a giriş yapabilirsiniz Sandbox dahilinde.
E, kurallar olarak görmüş olduğum, biraz önce de bahsettiğim mevzuların iyileştirmesi şahsi kanaatim şart. Bu olmadan çok bir beklenti olmaz. Buna benzer hadiseler tekrar yaşanması olası. Kişisel kanaatim, yani test kurulu kaldırılıp herkesin yedi gün zorunlu konaklama içinde bir ilde olması ve daha kontrol edilebilir bir yapı sistem kurulması gerekiyor bana göre. Kaldı ki bu bir haftalık süreçte eğer kişi belirti gösterip hastalanıyorsa o kişinin belirli bir lokasyonda tutulup en azından hani iller arası ziyaret ederek daha fazla kişiye temas etmesi ve vaka sayısını arttırması önlenebilir. Bununla birlikte Tayland'daki genel yaşama bakınca şu an tabii ki yabancılar için biraz sıkıntılı. Neden? E, genel olarak Taylılar dikkatli olsalar da dikkatsiz olanları da var bu korunma süreci, işte el dezenfektanı, maske vesaire. Bir yabancıyı gördükleri zaman korkuyorlar. Acaba taşıyıcı mıyız, değil miyiz diye bir ürkeklik var. Hatta akşam da buna benzer bir hadise yaşadık. Ve yine genel olarak dışarıdaki ortama baktığım zaman e, genel büyük şehirlerin, yani Bangkok, Pattaya, Phuket'in turist açısından büyük sıkıntı yaşadığını görüyorum. Buna paralel biz şu an kuzeydeyiz, Chiang Mai şehrindeyiz ve burada da herhangi bir çok büyük bir eksiklik yok. Ama baktığımız zaman genel olarak turist yapısı yerli turist, yani Bangkok'tan diğer yerlerden gelenler şu an Chiang Mai'yi ziyaret ediyor ve yani yabancı sayısı çok az. Biz kendimizi zaten yabancı olarak daha fazla hissetmeye başladık. Eskiden buradaki Tayland'dan çok ne, daha fazla turist vardı burada. Amerikalı, Avustralyalı, Yeni Zelandalı, Alman, İngiliz. Yani say sayabileceğiniz kadar birçok milletten kozmopolit bir yapıda bir insan topluluğu vardı ki şimdi bu yok. Ve genel yaşantıda burada bir takım uygulamalara şahit oldum. İşte mesela barlara P C R testi yaparak alıyorlar ve aşı kartınızın olması lazım. Pazar yerlerine, kalabalık yerlere aşı kartınızın olup olmadığını soruyorlar ve ateş ölçüyorlar. Bu tarz uygulamalar aslında güzel. Çünkü bir ortama girdiğiniz zaman hani kendinizi güvende hissediyorsunuz. Özellikle barlar için de aynı şey geçerli. Yani insanlar testi negatif çıkıp bir mekana girdiği zaman müzik, sohbet, ortam, dans yapabiliyor. Bu özgürce yapmak, güvenle yapmak elbette ki güzel ki ülkemizde daha bu olay konusunda çok bir hassasiyet gösterilmedi. Yani dileyen dilediği yere girip çıkabiliyor. Kalabalık ortamlara girebiliyor. Yani bir denetim yok. Yani Allah muhafaza bir insanın başına vaka gelse ne yapıp ne olur onu bilemeyiz.
Yani sonuç toplamam gerekirse baktığınız zaman Tayland hala çok güzel, hala gelinebilir ama bu tarz uygulamalar biraz turistlerin canını yakıyor. Turistlerin canını yakmasının ana sebebi ki bu geçtiğimiz üç dört gün boyunca ben forumlarda da gördüm. Birçok kişi uçak bileti almış, otellerine rezerve etmiş ve ödemelerini yapmış. Şununla ilgili bir iptal politikası hükümetin yok. Yani burada bir başı bozukluk var. Yani paralar alınabilir mi? Orası da muamma ki ciddi rakamlar ortada baktığımız zaman. Birçok kişi bundan şikayet ediyor. Bunu değiştirip Phuket senaryosunu yapamıyorlar. Çünkü bilet Bangkok'a alınmış, otel Bangkok'tan tutulmuş. İşte tarih belirlenmiş sigorta için ve bunlar için ödeme yapılmış ve bunları sil baştan yapmanızı istiyorlar. Ne kadar anlatsanız da bir bağlayıcılığı yok. Yani giden gitti gözüyle bakılıyor artık. Yani o açıdan bakıldığı için de dışarıdan gelmek isteyen turistlerin biraz açıkçası bir güven sıkıntısı yaşadığını ben hissettim. Ama dediğim gibi yani Phuket'e gelinebilir. Zaten klasik bir Tayland üçlemesi var. Bangkok, Pattaya, Phuket. Yani buna Phuket'ten başlanıp sonra Bangkok, sonra Pattaya yapılabilir. Küçük anlamda bir gezi yapılabilir. Peki bu saymış olduğum yerlerde hayat nasıl derseniz, yani hayat normal, sıradan akışında devam ediyor. Çok büyük bir turist yok. O yüzden birçok mekan kapalı. E, aradığınız bir her şeyi bulamayabilirsiniz. Lakin genel anlamda baktığım zaman bu turistin azlığı, yaşanan iki senelik kapanmanın doğaya çok yaradığını gördüm ve buna şahit oldum. Ve bununla birlikte hükümet de altyapısını geliştirme fırsatının olduğunu gördüm ki birçok yerde artık o karmaşık elektrik direkleri gitmiş, işte yollar düzeltilmiş, yeni şekiller yapılmış falan, daha böyle modern tarzda insanların bulunabileceği yerler yapılmış. Yani bir nevi Tayland güzelleşmiş. Geldiğiniz zaman hani denize girebilir, havuza girebilir, güneşin denizin tadını çıkarabilirsiniz veya kuzeyin ormanlarının dağ havasını soluyabilir, köylerinde gezebilir, harika şelalelerinde yüzebilir ve yine bu bölgede yaşayan yöre insanlarıyla iletişim kurularak alışveriş yapılabilir. Yani her yönüyle Tayland gelenleri tatmin edecektir. Yani son olarak diyeceğim bu konuya ek olarak Çıkın çıkın Tayland'a gelin. Tayland güzel bir ülke. Tayland herkese her istediğini sunan bir ülke. Özellikle kış aylarında Türkiye'nin malum soğuğu, fırtınası, yağmuru, karı eksik olmuyor. Buradan bir kaçış olarak buraya gelebilip burada huzurun, güneşin, denizin, doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Bu konu hakkında sormak istediğiniz sorularınızı videonun altındaki yorum bölümünden bize yazıp sorabilirsiniz. Veya Tayland'a gelmekle ilgili işlemlerde yardımcı olmamız için telefon numaralarımızdan iletişim kurabilirsiniz. Tayland'daki kullanmış olduğum yerel telefon numaram artı altmış altı sıfır doksan sekiz üç yüz yetmiş dokuz yirmi iki sıfır dört numarası. Bu numaradan Line ve WhatsApp üzerinden bana sesli veya yazılı olarak mesaj atabilir veya arayarak iletişim kurabilirsiniz. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel bir gün diliyorum ve tekrar Tayland'da buluşma veya Tayland'da buluşmanızı temenni ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.